Herkese merhaba MediaMarkt izleyenleri. Bugün sizlerle beraber Apple TV'ye yakından bakacağız. Apple TV 3. nesilden bahsediyorum. Apple TV ne demek derseniz aslında buradaki cihaz. Yani herhangi bir şekilde bir televizyonmuş gibi algılamanızı istemiyorum. Peki buradaki cihaz ne işe yarıyor? Bu kutuyu televizyona mı takıyoruz yoksa farklı bir işlevi var mı gibi soruları sizlere bugün anlatmış olacağım. İlk olarak cihazın ne işe yaradığından bahsedeceğim. Şöyle düşünebilirsiniz. Evdeki herhangi bir televizyonunuzun akıllı olmadığını ya da evdeki herhangi bir televizyonunuzun akıllı olduğunu düşünün. Bu cihaza sizler direkt olarak televizyonunuzu bağlıyorsunuz. Ardından da görüntüyü bu cihaz üzerinden alıyorsunuz. Bir nevi aslında uydu alıcısı gibi düşünebilirsiniz. Peki ne işe yarıyor? Cihazı tamamen akıllandırıyor. Bu cihazın içerisinde tvOS var. Yani Apple'ın kendine ait bir işletim sistemi var ve sizler buradan YouTube'a girebiliyor, Netflix'e girebiliyor. Aynı zamanda telefonla bağlanarak direkt olarak cihazı buradan yönlendirebiliyorsunuz. Peki bunlar benim ne işime yarıyor diyecek olursanız aslında şunu düşünmenizi istiyorum. Televizyonunuz çok üst düzey teknolojileri destekliyor olabilir ya da televizyonunuzda herhangi bir şekilde uygulama yükleme gibi özellikler olmadığını düşünebilirsiniz. İşte o zaman televizyonunuza herhangi bir müdahale etmeden, yenisini almadan direkt olarak buradaki cihazı kullanabilirsiniz. Ya da cihazınızdaki üst düzey teknolojileri kullanmak için buradaki cihazdan yardım alabilirsiniz. Buradaki cihazın içerisinde Apple'ın kendine ait bir işletim sistemi var. Apple A15 Bionic'ten bahsediyorum. iPhone 13'ün işlemcisi olan bu işlemci buradaki cihaza da güç veriyor. Aslında bu cihazın güçlü olmaya çok ihtiyacı var. Çünkü bu cihaz 4K 60 Hz'i destekliyor. HDR10 Plus ile beraber Dolby Vision ve Dolby Atmos'u da destekleyebiliyor. Peki bunlar ne demek? Sizler eğer televizyonunuzu destekliyorsa bu cihazı televizyonunuza taktığınız andan itibaren belki de dünyada şu anda son kullanıcıya sunulmuş en iyi görüntülerden bir tanesini izlemeye başlayabilirsiniz. Eğer Netflix'teki ya da Apple TV'deki ya da farklı platformlardaki içerikler de destekliyorsa Dolby Vision görüntüleri, HDR görüntüleri buradaki cihaz üzerinden izleyebiliyorsunuz. Yani sizler en son teknolojiyi televizyonunuzla beraber izleme özelliğine kavuşabiliyorsunuz. Bence bu harika bir özellik. Tabii ki televizyonunuz bu özellikleri destekliyor olabilir. Yani çok pahalı bir televizyon aldığınızda zaten HDR10 destekliyorsa ve Dolby Vision desteği varsa aslında kendi içerisindeki işletim sistemiyle beraber de buradaki cihazı kullanabilirsiniz. Ancak buradaki cihaz sadece işte televizyon içerisinde bir uygulama verme ya da sadece YouTube kullanma cihazı gibi düşünmenizi istemiyorum. Buradaki cihaz aslında sizi Apple ekosistemine de dahil ediyor. Peki bunu nasıl yapıyor? İlk olarak buradaki cihazı kullanmaya başladığınızda bir hub olarak kullanmaya başlayabileceğinizi söyleyeyim. Hub ne demek diye soracak olursanız aslında akıllı evinizi yönetirken buradaki cihaz olmadan akıllı evi uzaktan yönetemeyeceğinizi ancak buradaki cihazla beraber akıllı evi uzaktan yönetebileceğinizi söylemem gerekiyor. Bir diğer özellik de sizler buradaki cihaza iCloud hesabınıza girdiğinizde bu cihaz üzerinden fotoğraflarınıza bakabiliyorsunuz. Bu cihaz üzerinden hesabınıza satın aldığınız uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Bu cihazla beraber oyun oynayabiliyorsunuz ve aynı zamanda sizler bu cihazı kullanarak direkt olarak Telefonunuzu, bilgisayarınızı ya da farklı Apple cihazlarınızı iPad gibi sizler televizyona yansıtabiliyorsunuz. Aslında sizler bu kutuyu satın aldığınızda televizyonunuzu Apple ekosistemine dahil ediyorsunuz. Bu cihazın içerisinde Apple Music ve Apple TV gibi uygulamalar var. Apple Music'i açarak direkt olarak televizyonunuzdan müzik dinlemeye başlayabiliyorsunuz. Ya da sizler direkt olarak AirPods'unuza takarak kulaklıktan dinlemeye devam edebiliyorsunuz. Peki bu cihazı nasıl yönetiyoruz derseniz de sihirli bir kumandası var. Buradaki kumanda aslında çok basit bir tasarıma sahip ve gerçekten çok akıllı bir şekilde çalışıyor. Buradaki kumanda üzerinden ana menüde dolaşabilir ve uygulamalar arasında gezebilirsiniz. Peki Furkan, her şey bu kadar mı diye soracak olursanız aslında genel olarak baktığınızda cihazın ekosisteme sizleri dahil etmesiyle beraber sizler buradaki cihazla beraber oyunda oynayabiliyorsunuz. Sizler buradaki cihazla beraber App Store'a girip uygulamaları indirebiliyorsunuz. Sizler buradaki cihazla beraber Apple ekosisteminde kalıp ekranınızı yansıtabiliyor ve son teknolojiye ulaşabiliyorsunuz. Hatta sizlere şöyle bir detaydan bahsetmek istiyorum. En doğru görüntüyü alabilmeniz için iPhone'u kullanarak televizyonunuzun ne kadar doğru bir renk verdiğini ölçebiliyor. Ardından bu ölçümü buradaki cihaza göndererek rengi buna göre ver, televizyonu bu kadar başarılı diyerek aslında o kadar da görüntüyü başarılı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İşte bu Apple'ın tamamen bizlere sunmuş olduğu ekosistem özelliklerinden bir tanesi. Cihazın biraz da teknik özelliklerine baktığımızda cihazın 128 GB ve 64 GB'lık iki farklı versiyona sahip olduğunu görebiliyoruz. Buradaki cihaz içerisinde iki farklı depolama alanıyla beraber geliyor. 64 GB'lık versiyon tabii ki daha uygun fiyatlı bir şekilde çalışıyor. Buradaki cihaz aynı zamanda Wi-Fi destekleyen ya da Wi-Fi artı Ethernet'i destekleyen bir sürümle beraber satılıyor. Peki cihaza neden Ethernet girişi takmak zorunda kalayım? Wi-Fi sürümünü de alsam olur mu diyenler için şöyle söylemek istiyorum. Cihazın içerisindeki desteklenen görüntü kalitesi 4K 60 FPS Dolby Vision HDR görüntüleri kullanabilmek için iyi bir internet bağlantınız var ve eğer bu konuya takıntılıysanız Ethernet girişi olanı satın alabilirsiniz. Aslında bu konuyla alakalı ne kadar merak ettiğiniz bir soru varsa sizleri MediaMarkt mağazalarına gönderebilirim. Çünkü MediaMarkt'ta hem bu ürünün ne kadar büyük olduğunu, hem bu sihirli kumandayı nasıl deneyimleyebileceğinizi hem de sorularınızı uzman personeline sorabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.